Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir bebek yelek örneği anlatacağım. Harika, hem de bir o kadar da kolay bir örnek. Umarım sizler de videomuzu izledikten sonra ne kadar kolay olduğunu görüp yaparsınız. Böyle bebe yünü kullandım. Mavi. üç numarada şişim var. Bugün sizlere üç dört tane örneğini anlatmak istiyorum. Bir örneği için üç ilmeğe ihtiyacımız var. üç ilmek, üç ilmek. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını üç ilmek üzerinden ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Şimdi hemen modelimize başlamak istiyorum. Ara ara zaten modelimi de burada göreceksiniz, yani örneğimizi de. Hemen başlayalım sizlerle beraber. İlmeklerimi attıktan sonra dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yapıyorsunuz. Arka yüzden bakın, hemen bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum arka yüzden. Kaç ilmeğimiz olursa olsun modelimize bu şekilde başlıyoruz. Bütün ilmeklerimizi tamamını ters ördüm. Sonra bakın, şimdi bir tane böyle e, araşa örüyorum. Sonra bu iki ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Sonra bir tane doluyorum. İki ilmeği bir alıyorum. Şimdi şöyle bir tane araşa örüyoruz ön yüzde. Sonra iki ilmeğin arasından bir ilmek doladım, iki. Tekrar iki ilmeği bir aldım, üç ilmek. Hep bu şekilde örneğe başlıyoruz. Bir aroşa, bir doladık, iki ilmeği bir alıyorum. Yine bir aroşa, iki ilmeğin arasından bir ilmek, tekrar doladım ve bu şekilde devam ediyorum. Kaç ilmeğimiz olursa olsun bu şekilde izleyicilerim. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde, ön yüzde araşı ördüğümü düz örüyorum. Diğer iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine bakın, bir düz, iki tane ilmeğimi ters, bir ilmeği örmeden. Bir düz, iki ilmeği ters örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum.
İki tane ters, bir örmeden, bir düz ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde bir tane araş ördükten sonra bakın yine örmeden alıyorum. İki ilmeği araşı ördüm. Bu örmeden almış olduğum ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Arada bir tane araşı örüyorum. Sonra bir ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeği araşı ördüm. Örmeden aldığım iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir araşı arada bir örmeden alıyorum. İki ilmeği ördüm. Örmediğimi üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir araşa örmeden al, iki tane ilmeği araşa ör, üzerinden geçir, bir araşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Bakın bir örneğim bitti. Şimdi aynı başladığım gibi bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Arka yüzde. Bakın bütün ilmeklerim ters örüyorum. Biraz hızlı geçiyorum burasını. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de bütün ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Bakın düz. Bu arasını istediğiniz kadar yapabilirsiniz değerli izleyicilerim. dört sıra, altı sıra, o sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben şimdi örnek anlattığım için bir sırada arka yüzden ördükten sonra tekrar ikinci örneğimi anlatmak istiyorum. Ama dediğim gibi arasını sizler ister sık ister seyrek yapabilirsiniz. Yani örneklerin şu ördüğüm yeri. Ben şu an üç sıra arkalı önlü üç sıra örmüş oldum. beş yedi yapabilirsiniz. Yani bakın üç tane burada araşam oldu arka yüzde. Şimdi örneğe tekrar başlıyorum hemen ön yüzde. Nasıl yapıyorduk? Yan ilmeğimizden sonra bir tane araşa örüp iki örneğin arasından bir ilmek doladık, iki, iki ilmeği bir alıyoruz. Yine bakın bir araşa, iki ilmeğin arasından ve doluyoruz. Tekrar iki ilmeği bir alıyorum. Bakın şöyle Bir tane haroşa ördüm. İki ilmeğin arasından ve bir haroşa yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldim. Arka yüzde de ön yüzde haroşa ördüğümü düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi ters, bir ilmeği örmeden alıyorum. Yine bakın, bir tane düz, iki ters, bir ilmeği örmeden. Bir, iki ters, bir örme, ör, ilmeği örmeden bir tane düz. Tekrar iki haroşa, bir örmeden ve düz yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi son sırasındayım örneğimin. Bakın, bir haroşa ördüm. Ön yüzdeyim. Örmeden aldım. iki haroşa. Örmeden aldığım iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir tane haroşa örüyorum. Tekrar örmeden aldım. iki haroşa ve üzerinden geçirip bırakıyorum. Yine arada bir haroşa örüyorum. Örmeden alıyorum. Önce iki haroşa ördüm. Bu ilmeği üzerinden geçirip bırakıyorum. Tekrar bir haroşa örmeden alıyorum. İki tane haroşa örüyorum. Üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir haroşa ve yan ilmekle sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde tamamını ters örerken siz örneğimi yakından izleyin. Bugünkü videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Tamamı ters. Dediğim gibi aralarda istediğiniz e, yani arasını istediğiniz kadar yapabilirsiniz örneklerini. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın bu da sizlerle beraber örmüş olduğum örneğim. Bu da sizler için örmüş olduğum. Umarım e, anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.